Şimdi bak, şimdi izleyin. Yeah. Oh! Herkese merhaba arkadaşlar ve çocuklar. Yeni bir kristal açma videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar bu videoda sağlam bir beğeni gelirse bundan sonraki bir ya da ikinci videoda sizden gelenler videosu ekranlarınızda olacak. Ve bu videoda arkadaşlar bir yorumda şöyle bir şey duymuştum. Benim yaşım 13. 13 saniye tutup kristali açar mısın? Sizden gelen yorumlara kulak verdim ve kristali o şekilde açıyorum. Öncelikle kristal parçalarımıza bakıyoruz. Ve bu videoda kendi istediğim bir fikri daha yapacağım. Şöyle tek sınıftan 4 karakter, gördüğünüz gibi mutant sınıfından 4 karakter. Ve sadece istediğim sınıf karakterini, mesela bilim sınıfından bir karakter mi istiyorum? Sadece bilim koyacağım. Mistik mi istiyorum? Mistik koyacağım. Ben Doktor Doom istiyorum mesela. O yüzden mistik sınıfından filtrelerden hemen seçelim. Doktor Doom'u alacağım arkadaşlar. Hani ki şöyle ha bak. Şimdi mutant sınıfından 4 karakter aldım ya. Mistik de bir tane aldım. Ben mistik istiyorum. O kafadayım. Hani mistik çıkacak kafasındayım. Şöyle bakayım. Buradan gitmemiştim galiba. Evet, soldan gideceğiz. İlk karakterimiz bu arada ilk karakterimiz Kızıl Hulk. Kızıl Hulk'u indirdikten sonra yani çok güçlü bir karakterlerle girmedik. Açıkça söylemek gerekirse Magneto 2.35, 3.45 bir Fırtına, 5.51 Wolverine ve 2.35 bir Cyclops'la girdik. Kızıl Hulk'u bir keselim. Lan bir zamanların efsane karakteri Wolverine'le oynuyorum şu anda. Elinizde kesinlikle varsa 5. sahneyi oynamamışsanız yani işinizi görebilecek bir karakter arkadaşlar. Demeyin ki yükseltmeyeyim. Gerçekten ne kadar güncel karakterler çıksa da yani bu Wolverine'in size söyleyeyim mi popülerliği düşmüyor oyunda. Bir kere yenilenmesi artı bir avantaj bu arada. Bakın şimdi bu size bu yenilenme için bir örnek göstereceğim. Bakın canım bayağı düştü. Bakalım dövüş bitiminde canımız yüzde kaç bitecek? Şimdiden zaten canım bayağı hayvan gibi arttı. Yani kaybettiğimiz canı ziyadesiyle topladık diyebilirim. Kanama veriyor rakibe. Güzel. Sağlamından kanama veriyor. Yenilenme yapması. Görüyorsunuz çatır çutur yenilenme yapıyor. Bitti yani. Dövüşü başladığımız gibi bitirdik diyebiliriz. Yani Wolverine'iniz varsa elinizde gerçekten yükseltin. Bakalım mistik bir karakter çıkacak mı? 4 tane aynı sınıftan bir karakter ve istediğimiz bir sınıf karakterini aldık. Yani mistik bir karakter istediğimde bir tane mistik bir karakter koydum kadroma. Şu anki karakterimiz Ördek Howard'a karşı. Bakın Doktor Doom başlı başına bir efsane karakter. Lütfen bakın. Yani Wasp'tan sonra düz vuruşlarında bir anda sersemletme yapan tek karakter diyebilir, ikinci bir karakter diyebiliriz.
Defansif özellikleri müthiş bir kere. Bakın arkadaşlar, hani sendeletme yapıyor. Her şey var adamda ya. Herhalde bir tek yenilenme yapmıyor. Bak içinden geçti yani, hop. Ya çatır çutur oynuyorsun ya abicim. Hani özel saldırıları gerçekten müthiş yani, göze göze hitap eden bir karakter diyebilirim. Can sıkmıyor. Oynadığın zaman zevk alıyorsun. Vuruşları kuvvetli bir karakter bir kere. O yüzden Doktor Doom istiyorum. Açık söylemek gerekirse prestiji de tavan bir karakter. Şu anda galiba Gümüş Sörfçü'den sonra ikinci sırada prestij bakımından. Şöyle söyleyeyim. Alev Adam, Warlock sınıf olarak söylüyorum. Gümüş Sörfçü, Mistiklerde de Doktor Doom. Mutant'ta kim zirvede? Mutant'ta kim zirvede tam olarak hatırlayamadım şu anda. Dediğim gibi evet, beceride de şu anda kim zirvede onu da bilmiyorum. Vah halime, vah halime. Neyse. Bu arada görevi de yaptık. Aşağıda bir görev tamamladık. Gıcık bir karaktere geldik şu anda. Açık söylemek gerekirse Ajan Venom'a karşı dövüşürken bekleyerek sabırla dövüşeceksin. Çünkü sağ solu belli değil. Bak şimdi. Yani adam şey dövüşüyor, endişeli dövüşüyor bak. Bir gidiyor bir geliyor. Şimdi bir de blokta durur gibi yapar bize. Aha da gitti. Anam anam. Allah'tan yenilenme açtı orada biraz. Hani dengeledik. Ya böyle işim var ya. Tedirgin endişeli dövüşüyor. Sinir bozucu bak. Madem öyle ben de öyle dövüşeyim. Bak şimdi blokta durur gibi yapacağım. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Bak nasıl kendisi gibi dövüşüyorum. Azimine de sana da ya. Allah Allah, çıldırdım şu anda. Çıldırdım şu anda. Biraz dengeli dövüşmem lazım. Hadi yenilenme aç ya. Gözünü seveyim yenilenme aç. Biraz can yenileyelim. Çok güzel. Biraz can yenileyim. Bekle. Yani iyi. Paçayı kurtardık hiç değilse. Paçayı kurtardık arkadaşlar. Evet şimdi geldik. Yavaştan yavaştan. Bu arada boss. Boss'ta kim var ya? Harbi de söylüyorum ha. Bu kadroyla girdik ama. Hadi bakalım hayırlısı. Dişi Hulk'a karşı dövüşürken biraz canımızı yenileyelim. Yani boss'un karşısına bir beçare olarak çıkmayalım açıkça söylemek gerekirse. Evet, evet. Şimdi Dişi Hulk özel saldırı 2 atman lazım güzelim. Öyle de güzelsin ki. Neyse. Abi çok hızlı öldün ya. Hiç can yenileyemedik. Böyle olmaz ki. Dişi Hulk dediğin sağlam durmalı kardeş. Evet geldik. Geldik şimdi. Vulture'e. Vulture. Vulture'u da Wolverine'le acaba kessem can yenileyebilir miyim? Neyse riske atmayalım. Bu arada Doktor Doom'u boss'a saklıyordum ya. Boss'ta ne var? Neyse bundan sonra boss'u göreceğiz. Ağır saldırı yapsam bile neyi sendeleteceğim anlamadım. Evet.
Evet. Normalde Doktor Doom'la böyle dövüşülmüyor ama şu anda riski atmamak için arda arda iki tane şok verebilirsiniz. Doktor Doom'la. Evet. Hadi oğlum. At şu özel saldırını be. At be. Evet, çok güzel. Bu arada zırhlanmaya bak be. Oo, Doktor Doom. Yani aşırı dominant dövüşen bir karakter. Gerçekten aşırı baskın dövüşüyor. Rakipler önünde biat ediyor resmen. Doom Doom diye. Neyse. <laughs> Lan böyle işin var ya abi. Oh my god, boyun eğmez, aşırı yükleme. Sıkıntıya gireceğiz Yondu. Wolverine'le bir girelim. Başlar başlamaz bir can yeniliyor. Oba, aşırı yüklemeye bak. Aşırı yükleme açtığı zaman aynı zamanda zırhlanma takviyesi de açıyor. Ekstradan bir tane daha. Şimdi buraya girebileceğiniz Corvus bir kere anasını ağlatır bunun. Hiç. Oğlum blokta vurmasına izin vermiyorum çünkü kanama yiyebiliriz. Özel saldırı birini doldurmak daha mantıklı geliyor şu an için. Evet, biraz kanama. Güzel. 3 kanama güzel. Devam. Şimdi yakaladım. Güzel, biraz canını düşürdük. Hadi ya, at şu özel sal. Oo! Oo! Olacak iş değil. Olacak iş değil resmen. Anam anam anam. Özel saldırı bir at dedik. Abi içimizden geçti ya. Benden günah gitti o zaman. Arkadaşlar şimdi biraz odaklanarak oynuyorum. İndirebilir misin diye soranlara gelsin bu. Bak şimdi ne yapacağım ona. Sabırla. Sabırla. Evet. Sakin. Özel saldırı bir atmasını bekliyorum. Ve atmıyordu kendisi. Yondulan da yondulan sen ya. Abi can yeniliyor ya. Oo. Sıra bende. Buna özel saldırı 2'yi bir çakayım ben. Ondan sonra ebesinin nikahını bir görsün bu. Özür diliyorum ama çıldırıyorum ha. Sıkıntıya sokuyor abi. Hadi be. Özel saldırı birine at ya. Abi hiç canı düşmedi. Sen bunu nasıl indireceksin? Sorusu zihinlere geliyor şu an itibariyle. Ama sakin. Sakin. Hadi be. Sağlam vura. Hadi be. Hadi özel saldırı birine at. At ya. Yapma be, gözünü seveyim. Aa, iki zırhlanma açtı. Mecbur atacağım. Özel saldırı 3 atmak istemiyorum. O yenilenmesini yapsın. Gelme. Şimdi gelebilirsin. Aa, yakalayamadım. Yakalayamadım. Ama acısını çıkaracağım. Benden günah gitti. Hop. Biraz özel saldırı bir atalım. Zayıflatıcı üzerimize etkin ama Biraz canını düşürmem lazım. Psikolojik olarak canının düşmediğini gördükçe yenilmek hani içten bile gelmiyor. Geliyor daha doğrusu da arzuluyorsun bu sefer. Yenileceksin kafasına giriyorsun. Ama ona göstereceğim. Evet. Seriye bağladık. Geliyorum, gümbür gümbür geliyorum bak. Evet. Hadi be. Hadi be. Şimdi bak. Şimdi izleyin. Yeah. Oh! 22K. 22K. Sakin sakin. Bozma. Abi hiç kaçma riskine girmedim. Çok iyi vurdu be. Bir daha be. Ya vur anasını avradın. Aa, sakın sakın. Çok iyi. Sıra bende. Yakaladım. Yakaladım. Oo, çok iyi abi. Günah benden gitti. İşte bu. İşte bu kral. Anasını ağlattım resmen ha. Adamın böyle okmak bize kâr etmez kardeş. Adam akıllı oynayacaksın. İçinden geçtim. Of, yemin ederim var ya terletti bizi be. Lan sen ne olmayan yondu. Huh. Evet, geldik şimdi kristal açma anına. 13 saniye tutacağım. Kristali öyle bırakacağım. Hazır, bir saate bakıyorum şu anda. Evet. Tam gelsin. Bıraktım. 21 geçe bıraktım tam. 34 geçe basacağım. Evet. Tutuyoruz. 4, 3, 2, 1, 0. Bastık. Bastık, bastık. Hadi güzelim, 13 saniye tuttum. No. Oh, long shot. Oh, ana. Taktik tuttu. Abi mistik geldi. Şaka gibi. Ben oyunun başında ne dedim size? Oyunun başında dedim ki 4 tane aynı sınıftan karakter alacağım. Bir tane istediğim sınıftan alacağım. Mistik istiyorum dedim. Abi mistik geldi. Tamam, bir doktordum değil ama bu bir işaret olmalı. Geliştirilebilir bir taktik bu. Tamam. Ayı Jugger geldi. Ayı Jugger. Ne yapacaksam artık. Hani beraber bir gezintiye çıkarız herhalde bununla. Juggernaut, Colossus bir tarafta böyle. İkisi de durdurulamaz. Neyse. Hayırlı olsun, ne diyelim, farklı bir karakter, güzel oldu, iyi oldu. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. 13 saniyemizi tuttuk. Taktiğimizi geliştirdik. Ve istediğimiz bir sınıf karakteri olmasa da aynı sınıftan karakter çıktı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.